Ben küçükken tek çocuktum. Annemle babam büyük kavgalar etmediler ama arada tartışırlardı. Onlar tartışınca kaygılanırdım. Lütfen çocuğun yanında tartışıyorsanız çocuğun yanında barışın. Çocuklar kaygılanırlar. Yani anne babalar çocuğun yanında tartışırlar, birbirlerine bağırırlar. Sonra da kapalı kapılar arkasında barışırlar. Bu yanlış bir şeydir. Açık kavga, açık barış. O zaman açıkça tartışma, çocuğun yanında tartışma, gizli tartış, gizli barış. İyi. Eğer açıkça çocuğun yanında tartıştıysak çocuğun yanında barışmakta yarar var. Çocuk güven duygusu duymak ister. Acaba bunların tartışması sürecek mi, ayrılırlar mı? Bu tür endişeler taşır çocuklar. Bu bölümümüzün adı Kim Haklı? Kolaj Film, yönetmen Sami Öztürk, kamerada Furkan Aslan. Şimdi değerli dostlar, kim haklı, kim haksız? Haklılık söz konusu olduğunda yine muhteşem bir Nasrettin Hoca fıkrası var. Hani çok bilindiktir. İki kişiden birisini dinler. E, iki kişi tartışmaktadır. Zıt fikirler sürüyorlar ortaya. Hoca birini dinliyor, sen haklısın diyor. İkinciyi dinliyor, sen de haklısın diyor. Üçüncü bir kişi diyor ki hoca, hocam diyor, ona da haklısın dedin, buna da haklısın dedin. İkisi birden nasıl haklı oluyor? Bunda bir tuhaflık var diyor. Hoca, haklısın. Bunda bir tuhaflık var. Sen de haklısın diyor. Şimdi klasik Aristo mantığıyla düşündüğümüz zaman bir sıfır. Haklı ve haksız vardır. Biri galiptir, biri mağluptir. bir sıfırdır. Fakat belki bir anlamda kuantum mantığıyla düşündüğümüz zaman her iki taraf da haklı olabilir. Foton dalga mı parçacık mı? Kimisi parçacık dedi bir zamanlar, deney yaptı, parçacık çıktı. Kimisi dalga dedi, deney yaptı, o da haklı çıktı. Kongrelerde tartışıp durdular. Daha sonra dendi ki foton hem dalgadır hem parçacık. Hocam ikisi birden olabilir. Bu günlük yaşamımızda alıştığımız bir sıfırlık Aristo mantığı yaşamın her alanında geçerli olmayabilir. Kim haklı? Tartışmaya açık bir konudur. Şimdi kimin haklı, kimin haksız olduğuna makro düzeyde, adalet mekanizması düzeyinde bakarsak, günlük yaşamda efendim mahkemeler, uzlaşma mahkemeleri var, uzlaştırıcılar var. Taraflardan biri haklı olabilir, öbürü haklı olmayabilir. Bunlar uzlaştırılır ila. Haklı haksız belli olacak. Mahkeme haklıya haksıza karar verecek ki bir sonuç ortaya koyabilsin. Mahkeme düzeyine baktığımız zaman makro düzeyde haklılar haksızlar vardır. Tahkim kurulları vardır. Uluslararası tartışma, anlaşmazlıklarda haklılar haksızlar vardır. Ancak bir de aile içi tartışmalar var sevgili arkadaşlar. Aile içi tartışmalarda haklı ve haksız net değildir. Kesin karar veremeyiz. Görecelidir, izafidir, relatiftir. Kim haklı, kim haksız. Aile içinde annenizle babanız tartıştı. Evin Hanımıyla evin beyi, kadın erkek tartıştılar. Dış dünyada olduğu gibi haklıyı haksızı ayırt etmek kolay değildir. Aslında her iki taraf da haklıdır. Basit bir olay değildir haklıya haksıza karar vermek. Tut ki karar verdik, sen haksızsın dedik. Ne yaptık? Ne yapacağız? Kulağını mı çekeceğiz? Dolaba mı kapatacağız? Anlamsız bir şey. Bunun haklıyı haksızı aile içinde bulmak anlamsız bir şey. Önemli olan uzlaşmak. Sevgili dostlar, aile içindeki tartışmalar çoğunlukla duygulardan söz etmemekten, sadece düşüncelerimizden söz etmekten kaynaklanıyor. Düşüncelerimizde haklı ya da haksız olabiliriz. İki kere iki beş dersiniz, e, haksızsınız. İki kere iki beş etmiyor diyelim ki. Fakat duygulardan söz ettiğimizde haklı haksız yoktur. Duygular bana özgüdür. Birisiyle tartışırken duygularınızı ortaya koyduğunuz zaman size itiraz etmesi mümkün değildir. Mesela sen beni sinirlendiriyorsun derseniz bu sen dilidir. Hayır efendim, sen beni sinirlendiriyorsun der. Hadi bakalım tartıştır. Kim kimi sinirlendiriyor? Ama birisiyle konuşurken, aileden olabilir, dış dünyadan olabilir. Birisiyle konuşurken bu söylediğin beni üzdü dersiniz. Hayır efendim üzmedi diyemez. Beni üzdü diyorum. Bakın beni üzdü. Yanlış söyledin dersem sen dilidir, suçlamadır. Beni üzdü, ben dilidir. Duygularımdan söz ediyorum. Bu söylediğin beni üzdü. Eğer senin için önemli birisi ise, dostluğunu devam ettirmeye değer birisi, birisi ise, beni üzdü dediğin zaman niçin üzdü diye soracaktır. Sakinleşecek ve seni dinleyecektir. Cevap yetiştirmeye çalışmayacaktır. Duygularımızdan her zaman söz etmemiz önemlidir. İşte sen bir hanımefendi dese ki kocasına, sen annenin evine sık gidiyorsun, işte bilmem bizi ihmal ediyorsun, bu beni üzüyor dese. Ben kendime evde yalnız hissediyorum, çocuklarla başa çıkmakta zorlanıyorum dese. Geçmişte eşim demiştir. Annemin evine fazlaca gidiyordum. Rahatsız mı olur mu, iyi mi, tansiyon mu, şeker mi gidiyordum. Şimdi erkek de dese ki ya vallahi ben de akşam işten çıkınca evime gelmek istiyorum ama annem için de kaygılanıyorum. Gitmesem olmuyor, arayıp söylemiyor. Ee, çok gerekmedikçe telefon etmiyor. Gidip bir gözümle görmek istiyorum. Kaygılanıyorum, evhamlanıyorum dese erkek. Duygulardan konuşmuş olabilir insanlar. Duygulardan konuşmaya başladığımız zaman haklı haksız önemli değildir. Çözüm daha kolay ortaya çıkar. Yaşantımda benim için önemli bir şey. Gençken, gençlik yıllarımda Atatürk ile eşi Latife Hanım, Latife annemiz arasında bir bayağı ciddi gerginlik olmuş. Kavgaları olmuştur. Gençken okuduğum zaman hep Atatürk'ü haklı görüyordum. Gerçekten. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Daha çok okudukça sonra bir ara fark ettim ki Atatürk yüzde elli haklı, Latife Hanım da yüzde elli haklı. Şimdi öyle geliyor. Aralarındaki tartışma bizi ilgilendirmez ama kitapları yazılmıştır, ortaya çıkmıştır. Atatürk yüzde elli haklıydı. Çok sevmeme rağmen tarafsız göze bakarsam karı koca tartışmasında Atatürk yüzde elli haklıydı, Latife Hanım da yüzde elli haklıydı. Buraya nereden geldim? Ben küçükken Tek çocuktum. Annemle babam büyük kavgalar etmediler ama arada tartışırlardı. Onlar tartışınca kaygılanırdım. Lütfen çocuğun yanında tartışıyorsanız çocuğun yanında barışın. Çocuklar kaygılanırlar. Yani anne babalar çocuğun yanında tartışırlar, birbirlerine bağırırlar. Sonra da kapalı kapılar arkasında barışırlar. Bu yanlış bir şeydir. Açık kavga, açık barış. O zaman açıkça tartışma, çocuğun yanında tartışma, gizli tartış, gizli barış. İyi. Eğer açıkça çocuğun yanında tartıştıysak çocuğun yanında barışmakta yarar var. Çocuk güven duygusu duymak ister. Acaba bunların tartışması sürecek mi, ayrılırlar mı? Bu tür endişeler taşır çocuklar. Çocuğun yanında tartışan çocuğun yanında barışmalıdır. Şimdi annemle babam arada tartışırlardı. Ben bir kaygılanırdım küçükken, ilkokulda, ortaokulda bakardım. Objektif bakmaya çalışırdım. Hep annem haklı gelirdi. Yüzde yüz bakıyorum. Güya objektif bakıyorum. Annem yüzde yüz haklı. Babam hep haksız gelir. Yüzde yüz annem haklı, babam yüzde yüz haksız. Büyüdüm, evlendim. İlk aylarda Zehra Hanım'la aramızda çok iyi, hiç sorun yok. Bebeğimiz oldu. Daha sonra işte bir seneye aşkın bir süre sonra bebeğimiz oldu. Biz gerildik. Bebeğin bakıma bakıcı geldi gitti. Biz tartışmaya başladık. Tartışmaya başladığımız zaman, şimdi eskiden diyordum ki annem yüzde yüz haklı, babam haksız. Kendi tartışmamıza objektif bakmaya çalıştığım zaman dehşetle şunu gördüm. Yüzde elli ben haklıyım, yüzde elli Zehra Hanım haklı. Objektif olmaya çalışınca, nesnel olmaya çalışınca bu kaçınılmaz olarak ortaya çıktı. Yüzde elli ben haklıyım, yüzde elli eşim haklı. O zaman geriye dönüp annemle babamın tartışmasına baktığım zaman yine şunu gördüm, üzülerek şunu gördüm. Meğer bir zamanlarda annem yüzde elli haklıymış, babam da yüzde elli haklıymış. Şimdi bakınca ikisini elli elli görüyorum. Babacığım hayattaydı. Ee, söyledim, baba dedim, ben gençken, çocukken hep seni haksız görüyordum. Annemi haklı görüyordum. Şimdi seni haklı görüyorum dedim. Tabii oğlum dedi, ben sana hep diyordum dedi. Büyüyünce, baba olunca anlarsın diye. Bak büyüdün anladın işte dedi. Şimdi hakikaten elli elli sevgili arkadaşlar. Bunun bir uzantısı da Atatürk yüzde elli haklıymış, Latife Hanım yüzde elli haklıymış. kırk dokuz mu elli bir mi olabilir ama bu önemli değil sevgili dostlar. Aile içinde duygularımızdan konuştuğumuz zaman uzlaşmamız daha kolay olur, mümkün olur. Birbirimizin duygularını sarıp sarmalayıp bağrına basabiliriz. Ama birbirimizin düşüncelerini sarıp sarmalayıp bağrımıza basmamız şart değildir. Hatta mümkün de değildir. Aile içi olaylarda duygularınızı ifade etmeniz, tartışırken objektif olmanız, eşinize ve kendinize haksızlık etmemeniz, bazıları da kendine haksızlık eder. Haksızlık etmemeniz dileğiyle.